Merhaba, ben Almanya Dortmund'da yaşıyorum. İsmim Feli. Alman Diş Kliniği e, reklamını televizyonda gördüm. E, aradım, Selçuk Bey'le konuştum. E, bayağı bir uzun sohbetten sonra bütün korkularımı benden aldı. Çok memnun kaldım. E, çok güvenilir geldi bana telefondaki ilk konuşmamız. Onun e, üzerine ben biletimi kestim. Birkaç gün içerisinde işte buraya geldim. İstanbul Havalimanı'nda e, Sabiha Gökçen'e. Kenan Bey e, beni oradan aldı. E, bayağı bir o zamana kadar da biraz endişelerim vardı ama Kenan Bey'i gördükten sonra bütün korkularımı atlattım. E, beni otele kadar bıraktı, e, valizlerime kadar indirdi. <laughs> E, otel zaten direkt e, hastanenin yanında. Ertesi gün sabah işlemlerime başladılar. Toplam işlemim altı gün sürdü. Fiyat olarak gerçekten burası çok makul. Ee, süper e, hocalarına kadar, çalışanlarına kadar her şey söz verdikleri gibi oldu. Ben hiçbir problem yaşamadım. Toplam işlem altı gün sürdü. altı gün ardından beni tekrar havaalanına kadar bıraktılar ve e, bunu da unutmayın, uçağın gelişine kadar beklediler. Yani çok güvenilir.